Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce destek amaçlı kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün silah saklambaçı oynayacağız. Bu arada elimdeki kelebek oyun 24 saatliğine verdi. Bilmeyenler son videoma baksın. Daha doğrusu promo kod olan videoyu izlesin. Nasıl aldığımı görsün. Bu arada sadece ben almadım. Çoğu insan aldı. Yani videoyu paylaştım. En az böyle 50-100 kişi aldığını düşünüyorum. Limit doldu mu dolmadı mı bilmiyorum daha. Bakarsınız. Şimdi arkadaşlar sakladılar silahları. Ben bulmaya çalışıyorum. Bu arada şu kelebeğin güzelliğine bakar mısınız ya? Arkadaşlar markete baktım da 1600 gold lan. En azından birkaç kişi kullandı. Yani bir günlüğüne dahi olsa bir gün sizi mutlu ettiysem ne mutlu bana arkadaşlar. Bunu tüm samimi bir şekilde söylüyorum. En azından bir günlüğüne dahi olsa ben sözümü tuttum. Dedim size bıçak illaki kullanacaksınız diye. Ben sözümü tutarım, tutuyorum da. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Bu kimin? Bir tane silahı bulduk. Murad'ınmış arkadaşlar. Murad'ım elendin. Şimdi ben yerde silahlar gördüm. Bir saniye. Bunlardan biri olabilir mi? Ne olur ne olmaz bir sıkalım da. Bir saniye bakalım kiminmiş. Sizin mi? Tunar, Çınar sizin mi? Hayır, onların değil arkadaşlar. Devam edelim. Oy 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 oy. Siz şu kelebeğin güzelliğine bakar mısınız ya? Kim ne derse desin bu oyunda en güzel bıçak, yani mantis bile bence çöp. Kim ne derse desin bu oyunda en iyi bıçak kelebek ya. Hatta bu elimdekini aşırı beğendim. Ben bilmiyorum, ben beğendim arkadaşlar. Kim ne derse desin bu Çınar'ın silahı. Çünkü bir önceki videoda saklamıştı buraya. Ne dedim size? Tunar kazandı. Tunar'ım silahın nerede?
Buradaymış. Vay be Tunar'ım. Güzel saklamışsın. Tebrikler. Bu arada konuk olmak isteyenler Pençe klanından beni ekleyebilirler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tek yapmanız gereken abone olup like atmak. Bu kadar basit. Konuk olmayanlar da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Fırsat buldum, videoyu çektim. Sakladılar arkadaşlar. Tekrar bulmaya çalışalım. Bakalım sona kalan kim olacak? Bir sefer de bu taraftan gideyim ya. Sanki bu tarafa saklamışlar gibi dedim ve doğru çıktı. İnsan oraya saklar mı ya? Çınar'ım. Çınar'ım neredesin Çınar'ım? Burada. Bu arada arkadaşlar bu videoda bir şeyi belirtmek istiyorum. Şu an videoyu çektiğim insanlar Azerbaycanlı. Buradan tüm Azerbaycan halkına selamlar. İyi ki varsınız. Şu an üçü de Azerbaycanlı arkadaşlar. Buradan tüm Azerbaycan halkına selam olsun. Kim kazandı? Bu eli de Murat kazandı. Bakalım nereye saklamış lan, ben buraya kadar gelmiştim. Nasıl görmedim? Tebrikler Murat'ım. Helal. Şimdi son turu oynayalım bakalım. Son turda kim kazanacak? Grafitilere bakın ya, ne güzel yapmışlar. Elinize kolunuza sağlık abicim. Bir günlüğüne dahi olsa kelebeği kullandık ya. Tüm ekibim kullandı. Ama kelebek aşırı güzel ya. Kim ne derse desin bu oyunda en iyisi kelebek. Bilmiyorum, ben bunu seviyorum. Yani deseniz karambit mi bu mu? Ben karambiti direkt satıp bunu alırdım. Yani kelebek alırdım. Eve saklamamışlar. Normalde ben olsam eve saklardım ama orası da net. Aa, buldum bir tane. Bu kimin merak ettim ya. Güzel saklamış aslında. Kimin? Murad'ım, özür dileyerek seni eliyoruz abicim. Videoya konuk olmak isteyenler abone olup like atsın arkadaşlar. Bu kadar basit. Bakın ben sözümü tuttum. Size promo kod buldum. Hem de bıçak promo kodu arkadaşlar. Yani az bir şey değil yani. Bir tane daha buldum. Kimin acaba? Kimin acaba? Kimin? Tunar'ımın. Tunar'ım sen de elendin abicim. Çınar'ım nereye sakladın? Göster bize. Nerede? Hani? Ben niye görmüyorum? Oha, oraya mı saklamış lan? Tebrikler ya. Helal Çınar'ım. Abone olmayı unutmayın.